Ekrem İmamoğlu protestolarında safını belli etti. Sosyal medyada ise tepki yağdı. Seneler önce oyunculuğu bırakarak A B D'ye yerleşen ünlü oyuncu Tolga Karel, Özgür Özel'in boykot çağrısına sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Karel, milleti gencecik insanları sokağa döktünüz yetmedi, Türkiye'nin göz bebeği markaları karalıyorsunuz yorumunda bulundu. iki bin beş iki bin on yılları arasında ekrana gelen Yaprak Dökümü ile şöhreti yakalayan Tolga Karel, iki bin on altıda oyunculuk mesleğini bırakarak şimdi eşi Sara Scott ile evlenip A B D'ye yerleşmişti. Karel son dönemlerde sosyal medya hesabı üzerinden ekonomi, siyaset ve gündeme dair ne varsa sık sık yorum yapıyor. Tolga Karel son olarak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Özgür Özel'in boykot çağrısına tepki gösterdi. Tolga Karel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu sözleri kullandı. Milleti gencecik insanları sokağa döktünüz yetmedi, Türkiye'nin göz bebeği markaları karalıyorsunuz. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan sükunetle ve peygamber sabrı gösteriyor. Hukuku tanımıyorsunuz, kanunu tanımıyorsunuz. Ben daha ne diyeyim ifadelerini kullandı. Bir sonraki paylaşımında ise Tolga Karel, bugün Amerika'da Türkiye'den yumurta ithalatına başladı. Adamlar çıkmış Türk markalarını boykot ediyorlar. Allah size akıl fikir versin, inadına Erdoğan ifadelerini kullandı. Tolga Karel geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımda yine Erdoğan'a destek vermişti. Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerine açılan sandık sonuçları ve oy oranlarını takip etmiş, Erdoğan'a desteğiyle bilinen Tolga Karel sonuçlara ilişkin olmasını beklediğim oldu. Bugünden sonra daha da çok çalışacağız. Yeni Türkiye ile dünya yeniden tanışacak dedi. Tolga Karel yaptığı paylaşımda Erdoğan'ın fotoğrafını yayınlayıp söylenecek bir kelimem yok. Hamdolsun bu saatten sonra kibir en büyük günahtır. Olmasını istediğim beklediğim oldu. Bugünden sonra daha çok çalışacağız. Yeni Türkiye ile dünyadan yeniden tanışacak ifadelerini de kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.